Herba Kitchen mutfağından merhabalar. Bugünkü tarifimiz pekmezli puding. Malzemelerimiz: 3 su bardağı süt, 125 gram tereyağı, 1 çay bardağı tam buğday unu, 2 çay bardağı pekmez. Şeker yerine pekmezi kullanacağız. Ve süslemek için de bir adet kivi. Ben kivi kullandım ama farklı meyveler veya farklı bir aklınıza gelen süsleme olursa kullanabilirsiniz. Afiyet olsun şimdiden. Tam buğday unuyla tereyağımızı kavuruyoruz. Tam buğday unu olduğu için bir bardak daha süt koydum. Çünkü tam buğday unu biraz daha çok su, sıvı çekiyor. Evet, iyice kıvam aldı gördüğünüz gibi. Şimdi birazdan şekerini, tatlandırıcısını koyacağız. Tatlandırıcı olarak pekmezimizi koyduk. Çok güzel, rengi harika gözüküyor, kokusu nefis. Ve şimdi güzelce bir miktar kaynatıyoruz. İyice birbirine lezzetleri geçsin diye. Pek güzel fokurduyor. Pekmezli bir şekilde. Süslememiz için kivimizi de keselim. Evet, şimdi süsleyelim şöyle. Güzelce. Evet, tatlımız servise hazır. Bitti. Aslında servise daha da tam hazır değil. Birkaç saat buzdolabında soğutursanız daha da güzel serin serin bir tatlı olur. Afiyetle yiyin. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.